Merhaba arkadaşlar. Bu neon çantamı Instagram sayfamda paylaşmıştım. Çok istediniz modelini. Ben de çekeceğime söz verdim sizlere. Şu anda bir, ufak bir video çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Önce ölçülerini vermek istiyorum. Şöyle herhangi bir taban üzerine, ben şu an taban videosunu çekmeyeceğim. Şöyle otuz beş santim bir boyu var çantanın. on bir santimde eni var. Ben bir sıra trabzan, bir sıra sık iğne yaptım. Siz onu istediğiniz model şey yapabilirsiniz. İsterseniz tamamen trabzan yapın. İsterseniz e, sık iğne yapın. Sizin arzunuza kalmış. Zaten şeylerde, sayfalarda birçok taban modeli videoları var. Onlardan bakabilirsiniz. Ve ileride isterseniz ben de çekebilirim. Şimdi ben size duvar modelini çekeceğim. Şöyle. Görenler hatırlayacaktır. Instagram sayfamda var. Örgü, Örgü Kafe Esen'de. Oradan çok istendi. Şimdi onu çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar şimdi şöyle yapayım. Ben bu birleştirme yerini de sizlere göstereyim. Tabanı dediğim gibi istediğiniz şekilde örebilirsiniz. İsterseniz trabzan yaparsınız. İsterseniz kutu kutu yaparsınız. Bilmiyorum yani bir zincir bir trabzan yaparsınız. Yani sizin arzunuza kalmış o. Şöyle sökeyim, tekrar orasını göstereyim. Birleştirmeyi göstereyim, gösteriyorum şu anda. Şöyle bir sıra yaptım ben size hazır olsun diye, çok vakit almasın diye. Birleş, birleştirdikten sonra bir zincir çekiyorum. İkinci zinciri biraz bol çekiyorum. Şöyle bol çekiyorum. Üçüncü zinciri tekrar sıkı çektim. Şimdi arkadaşlar daha evvel yaptığım sıranın aynı şeyi yapacağım, tekniği. Hiç üzerine almadan sık iğne yapıyoruz. Sık iğne yapıyoruz fakat bir üzerine almadan çekiyoruz bir tane sık iğne tekniği gibi. Bunu bir kere de değil, iki kere de çıkarıyoruz. Bir kere de aldık. İkinci de çıkarıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Burada yalnız şuna dikkat edelim. Şu boşluğa batalım şeye, tığı. Hani şu buralarına falan değil. Bakın şurada örümcek modeli gibi duran kısma batalım.
Tığı buraya batıyoruz. Çekiyoruz. Trabzan yapar gibi bir, bir çekiyoruz. Bir daha çekiyoruz. İki kere de yapıyoruz. Yani iki kere de çıkarıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Aynı dediğim yere batıyoruz. Umarım iyi görünüyordur. Şuraya batıyoruz. Trabzan yapar gibi. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Batıyoruz. Yani sık iğne gibi batıp trabzan gibi çek örüyoruz. Şöyle. Bakın. Şuraya batıyorum. Battım, çektim. Bir kere dolayıp çektim. İki dolayıp çektim. Tekrar bir zincir. Bu bu şekilde devam ediyor duvar kısmı. Şimdi benim bu ipim biraz daha yumuşak. Biraz daha şey gibi oldu. Hani daha ufak oldu. Bu çantanın aynı ipinden de size bir kere göstereyim. Bu ipim biraz daha sert. Biraz örüşü de daha zor. Bu arada ipim kağıt ip. Bir markası yok. Çile aldım. Çileyi alıp kendim sardım. Genelde öyle kullanıyorum ben. Bakın aynı şekilde bir zincir çektim. Şu araya battım. Çektim. İkinciye çektim. Bitti. Bir zincir. Şöyle umarım iyi çek çıkıyordur. Bir zinciri çektim, battım. Trabzan gibi çekiyorum. İki. Bunu böyle çektiğim zaman şurada bir boşluk oluşuyor. Bakın şu boş, boşluk oluşuyor. Şuradaki boşluk. O boşluğa batıyorum. O boşluğa batınca şöyle, pardon, burada zincir çekmeyi unuttuk. Bir zincir, şu boşluğa batıyoruz. Battık. Çek, bir çektik. iki çektik. Şöyle. Aynı model oluşmuş oldu. Ben buna hafif bir ütü bastım. Bir buhar ver, buhar verdim, ütü bastım. Güzel oldu. Benim hoşuma gitti. İsterseniz basmadan öyle de kullanabilirsiniz tabii. Sonra söyleyebileceğim. Şu boy ölçüsünü de vereyim size. Benim çantam tabandan sonra yirmi sekiz yirmi dokuz santim. Siz bunu isterseniz çok daha fazla uzatabilirsiniz. Boyun genişliğini almıştık zaten. Alt, e, tabandaki genişlik aynen üzerine çıkıyorsunuz.
Tabanı bitirdikten sonra etrafına bir sık iğne gittim ben. Siz istediğiniz tabana yapabilirsiniz. Sık iğne, sık iğneyi gittikten sonra ben bir sık iğne atlayarak ikinci sık iğneye battım. Bir sık iğne atlayarak ikinciye battım. Demin gösterdiğim gibi şu şekilde bir sık iğne atladım, ikinciye battım. Ben bunu daha evvelden yaptım. Size çok vaktinizi almayayım, sıkılmayın diye. Sonra şimdi ben bunu da aynı şekilde modeli yapacağım. Şu kulp tarafına bitişine geldiğim zaman tekrar bir video çek çekeceğim size inşallah. O zaman orasını da gösteririm. Bu da ilmek kaydırma tekniği. Muhtemelen birçoğunuz biliyordur. Bilmeyenler için de bunun videosunu da çekeceğim inşallah. Yani şimdilik bu kadar. Sizlere söz verdim. Çektim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler abone, abone olup destek verdiğiniz sürece ben de videolar çekmeye çalışacağım. Vakit buldukça inşallah. Çok yoğunum. Pek vaktim olmuyor videolara. Elimden geleni yapacağım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz tekrar videolar, videolarda inşallah.